Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerek görüntüsüyle gerek de yumuşak içimiyle herkesin çok severek içtiği bir kahve çeşidi yapacağız. Latte kahve yapıyoruz. Evet, bunun için gerekli malzemelerimiz: bir bardaktan bir parmak eksik sütümüz var. Sütümüzü cezveye alıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı şeker atıyorum. İsterseniz şeker atmayabilirsiniz, artırabilirsiniz. Şimdi bunu kaynatacağız. Evet, sütüm kaynadı. French press'imin içerisine döküyorum. Eğer sizde French press yoksa süt köpürtücüsüyle, eğer o da yoksa bir kavanozun içerisine koyup kapağını sıkıca kapatıp iyice çalkalayabilirsiniz. Aynı sonucu elde edeceksinizdir. Köpürtüyoruz. Sütümü köpürttüm, kenara alıyorum. Şimdi bir çay bardağını alıyoruz. İçerisine yarısına gelecek kadar kaynamış su koyuyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı granül kahveyi koyuyoruz. Çözdürüyoruz. Evet. Çözüldü. Şimdi bardağımızı alıyoruz. Şöyle bir köpürttüm. Şimdi sütümüzü döküyoruz. Evet. Şimdi yavaş yavaş kenardan kahvemizi ekleyeceğiz. Birden eklemiyoruz ki sütle iyice karışmasın diye. Güzel bir renk olması açısından böyle kenardan yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet, kahvemi kenardan yavaş yavaş döktüm. Şimdi süsleyeceğim. Kürdanla böyle şekiller veriyorum. Evet. Lattemiz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.